Ankara Etimesgut Zırhlı Tugay Komutanlığı'nda tankçı üsteğmen olarak görev yaparken kaza sonucu şehit düşen Üsteğmen Sonat Karaoğlu'nun cenaze namazı Bandırma Haydar Çavuş Camii'nde kılındı. 29 yaşında şehit olan Üsteğmen Sonat Karaoğlu'nun cenaze namazına 6. Ana Hava Jet Üssü Garnizon Komutanı Tuğgeneral Levent Taştan, Bandırma Belediye Başkanı Sedat Pekel, Ankara Zırhlı Tugay Komutanlığı'ndan gelen subay arkadaşları, Savaşan Şahin F-16 pilotları, 161. Filo Komutanlığı'ndaki albaylar, subaylar, şehit subayın Hacı Yusuf Mahallesi'nde oturan emekli öğretmen babası Refik Karaoğlu ve kalabalık bir vatandaş katıldı. Cenaze namazı sonrası başlayan yağmur altında şehitin cenazesini havacı askerler omuzlarında taşırken komutanlar yol boyunca saygı duruşunda bulundu. Cenaze şehitliğe götürüldü.